Videoma hoş geldiniz sevgili Tekno Apple izleyicileri. Bu videoda sizlere Windows sekiz bir, Windows sekiz ya da Windows yediyi nasıl Mac cihazımıza kuruyoruz onu göstereceğim. Ve işte başlıyoruz. Evet, hemen başlayalım isterseniz. Ee, ne yapacağız? Elimizde ne ihtiyacımız var onları söyleyeyim isterseniz. Bir adet U S B bellek ya da C D. C D girişiniz yoksa U S B bellek kullanmak zorundasınız. İkincisi Windows I S O görüntüsü. Üçüncüsü Mac cihazı ya da MacBook ya da Mac ya da iMac. Ee, şimdi şöyle hemen Bootcamp'i açıyoruz. Zaten yazılım olarak yüklü geliyor sizlere. Spotlight'tan arattığınız zaman önünüze çıkacaktır. Hemen açtık. Açtıktan sonra böyle bir ekran karşılıyor bize. Sürdür dedik ve bize üç adet seçenek çıkartıyor. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Hiçbir sorumluluk kabul etmemekle beraber bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. I S O görüntüsünü masa üstünüze attıktan sonra Bootcamp'i açtınız. üç tane seçenek sundu size. Şimdi seçenekleri nasıl kullanmanız gerektiğini de söyleyeyim isterseniz sizlere. U S B belleğiniz boot edilmiş olabilir Windows tarafından. Hemen nasıl kullanacağınızı söyleyeyim. Birinci seçeneği kapatıyorsunuz. İkinci seçenek kalıyor. İkinci seçenek ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Her türlü açık bırakın ikinci seçeneği. Zaten birinci seçeneği işaretlediğiniz zaman ikinci seçenek otomatik olarak işaretlenmiş oluyor. İkinci seçenek nedir? Windows'u kurduktan sonra gerekli driverları aramanıza hiçbir şekilde gerek kalmıyor. Yani Apple sunucularından otomatik olarak driverları indiriyor sizin cihazınıza göre ve Windows kurulduğu zaman otomatik olarak kendi kurulumunu yapmış oluyor. Üçüncü seçeneğimiz zaten boot edilmiş bir U S B belleğiniz varsa onu direkt kuruyorsunuz. İkinci seçeneği açık bırakmayı unutmayın. Evet, benim elimde bir I S O görüntüsü, bir U S B bellek ve gerekli olan yazılımı indirmesi için ikinci seçenek zaten bakın gördüğünüz gibi otomatik işaretlendi. Sürdür diyorum. I S O görüntüsünü soruyor bana. Evet, buradan hemen ben hard diskimin içinde olduğu için Berk hard diskinin programlara giriyorum. Buradan. Evet, benim programlarım çıktı burada. Hemen buradan ben Windows sekiz nokta bir seçiyorum. I S O'sunu seçtim ve bakın buraya hemen yükledi. Hedef disk olarak benim hard diskimi seçersem hard diskimi sıfırlar ve buna çok dikkat etmenizi öneririm. Yani, e, hiçbir şekilde sıkıntıya girmenize gerek yok. Hard diskten I S O görüntüsünü masa üstünüze atın, direkt öyle de kurabilirsiniz. Hedef, hedef disk olarak Toshiba'yı seçtim. U S B belleğimi seçtim. Sürdür diyorum.
Sürücü silinecektir diyor. Yani U S B belleğiniz içinde hiçbir şey kalmayacak. Sürdür dedim. Ve seçilen sürücü biçimlendiriliyor diyor. Bakın hemen zaten masa üstünüze Win Install diye bir seçenek geldi. Yani Windows sürücüleri şu an U S B belleğinize aktarılıyor. Evet, gidip geliyor şu an, bağlantısı kopup geliyor ve Windows dosyaları kopyalanmaya başladı. Hemen burada hızlı çekimi alalım isterseniz, siz de bekletmeyin. Bilgisayarınız bir güç kaynağına bağlı değil diye, çünkü hani, e, driverları indirecek için pil gücüyle sürdür diyoruz. Evet, destek yazılıma indirilmeye başladı. Evet, indirmeyi bitirdi. Hemen kayıda geçti. Ve çok çok kısa bir, e, süre kaldı. E, kurulum bitti. Daha doğrusu yükleme bitti. Hemen bizden bilgisayar parolamızı istiyor. Onu giriyoruz. Yardımcı ekle diyoruz. Evet. Hemen a-, ekranımız geldi. Diyor ki ne kadar bölümü Windows'a ayırmak istiyorsunuz? Kalan boş alanla ilgili bir sorun bu. Daha doğrusu durum. E, ben Win-, otuz sekiz gigabayt boş yerim varmış. E, Windows'a ben yirmi gigabayt yeterli diye düşünüyorum. Çünkü ben kullanmıyorum Windows'u. Yükledikten sonra sileceğim. Yükle dedim. Ve disk bölüntüleniyor diyor. Windows'a ayırdığınız bölümü bu arada Mac'te kullanamayacağınız için ona göre bir, e, sıkıntı, yani daha doğrusu ona göre bölüntüleyin. Ondan sonra tekrar kuruluma yeniden başlamak zorunda kalmanıza gerek yok. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. U S B, şu an hazırladığımız U S B'yi, e, daha sonra kullanmak istiyorsanız tekrar bu işlemleri yapmanıza gerek yok. Dediğim gibi ilk iki seçeneği bırakıyorsunuz, işaretlemeyi bırakıyorsunuz. Sadece üçüncü seçeneği işaretledikten sonra U S B belleğinizi takın ve kuruluma yeniden başlayın. Evet, bilgisayar yeniden başladı ve Windows olarak görünmeye başladı. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel. Çok iyi gidiyoruz şu an. Evet, Windows açıldı. Çok küçük göreceksiniz çünkü ekran çözünürlüğü, e, en yüksekte başlar Windows. Evet, ürün anahtarını girin diyor.
Evet, geldi. Şu an çok küçük görüyorsunuz. Ee, ben bunu yakınlaştırmaya çalışacağım. Olmadıysa olmamıştır. İleri diyoruz. altmış dört bit. Bu arada indirdiğiniz dosyanın altmış dört bit olması gerekiyor. Bunu söylemeyi unuttum. Windows'un başında zaten hatırlatırım. İleri diyoruz. Evet. En önemli kısmına geldik. Şimdi burada yanlış bir hareket yapmayın sakın. Evet, bir sürü disk çıktı karşımıza. Ve bakın burada Bootcamp'i seçiyoruz. Belki seçerseniz, e, daha doğrusu farklı bir isimli olacak, farklı bir isim olacaktı daha doğrusu. Bakın burada doksan üç gigabaytlık bir bölüm var. O Macintosh, yani Mac'inizin kurulu olduğu alan. Bunu silerseniz Mac gider. Yanlış bir hareket yapmayın, tekrar söylüyorum. Burada on ne kadar ayırdığınız bölümü hatırlarsınız zaten. Hani ben yirmi gigabayt ayırmıştım. Ve Bootcamp yazar. Bootcamp'i seçiyoruz. Seçtikten sonra biçimlendir diyoruz. Tamam diyoruz. Ve ileri diyoruz. Ve kurulum başladı gördüğünüz gibi. Hemen hızlı çekimlere alalım ve bitirelim. De ilerliyor. U S B üç sıfırdan kurduğum için yani tak tak atıyor. on altı oldu, on yedi oldu, on sekiz oldu, on dokuz oldu, yirmi oldu. Şu an yirmi bir oldu, yirmi iki oldu. Evet, çok hızlı ilerliyor gerçekten. U S B üç sıfırdan kurulum yaptığım için. Evet, kırk beş oldu şu an, kırk altı oldu, kırk yedi oldu, kırk sekiz, kırk dokuz, yüzde elliyi şu an gördük. doksan dörtte doksan beş, doksan altıyı göremedik. doksan beşte şu an doksan altı oldu. yüzde yüz oldu, bir anda attı ve güncelleştirmeleri çok çok kısa bir sürede yükleyecek. Özellikler yükleniyor dediği için bitirdik orayı. Evet, güncelleştirmeler yüklendi, tamamlanıyor diyor. Şu an ekranı çok küçük göreceksiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü, e, bilgisayarın desteklediği en yüksek çözünürlüğü aldı ve ekran on üç inç olduğu için, çok yüksek bir çözünürlükte olduğu için, e, bu yüzden küçük görüntü elde ediyoruz. E, bunu zaten Windows'a geçtikten sonra nasıl çözüldüğünü göstereceğim sizlere. E, tamamlanıyor kısmı bekliyoruz hala.
yedi saniye içinde yeniden başlayacak diyor. Ben hiç beklemiyorum. Şimdi yeniden başladı. Bastım. Ve Mac'in sesini duyduk. Evet, Windows logosu tekrar geri döndü. Yine aynı ekrana gideceğiz. Şu an cihazları kontrol edecek. Yani cihazın durumunu kontrol edecek. Evet, açılıyor. Evet, dediğim gibi cihazlar hazır duruma getiriliyor dedi. Evet, geldi ekranımız. Buralar zaten bildiğiniz adımlar. Ee, kişisel bilgisayar adı diyor. Tekno Apple. İleri dedik. Hızlı ayarları kullanıyoruz. Hesabı istiyor. Berk dedim. Aynı ismi veremiyorsunuz bilgisayar adıyla. Son dedikten sonra ayarlarınız tamamlanıyor dedi. Evet. E, burası bende çok uzun sürüyor arkadaşlar. E, yani bir yirmi dakika sürüyor. O yüzden e, burada hızlı çekim alacağım. Hiçbir sıkıntı yok, merak etmeyin. Ne kadar uzun sürerse sürsün. Siz korkmanıza gerektirecek bir durum yok. Evet, bekletiyorum ben sizleri. Şuradan bir biraz da ekran ayarını kısalım. Parlamasın, evet. Kurulum tamamlandı. Yaklaşık bir yirmi dakika sürdü. Hemen dediğim gibi o indirdiğimiz yazılıma kuruyoruz. Şöyle bir daha netleme yapalım isterseniz. Biraz karanlık olacak ama kusura bakmayın. Şöyle yaparsak güzel, yok. Evet, yani mecbur şöyle kalacağız. Evet, ileri diyoruz. Lisans sözleşmeni kabul ediyorum diyorum. Yükle diyoruz ve kurulum başlıyor. Şu an driverlarımızı kuruyor. Evet, küçük bir aksaklık yaşadık arkadaşlar. Ee, şarjı bitti bilgisayarın. Bir şey olmadı, şarja taktık. Açma tuşuna tekrar bastık ve kuruldu. Evet, şu an büyük ihtimalle ekran kartının driverlarını yüklediği için ekranda bir gidip gelme olacak.
Aklınıza gelebilecek her türlü şeyi kuruyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntınız olmasın o konuda. Ethernet bağlantısını, Ethernet bağ-, Ethernet girişi yok ama onu bile kuruyor yani şu an. Evet, bitir diyoruz. Evet diyorsunuz, başlatacak yeniden. Evet, yeniden başlatılıyor diyor. Evet ve hayırlı uğurlu olsun. Windows kuruldu, açıldı. Evet, hemen şuradan bir şeyleri gösteriyorum. Masa üstüne geçelim isterseniz. Evet, bakın Intel grafik panelimiz kurulmuş. Wi-Fi'miz, Wi-Fi çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bundan sonrasını zaten siz yapabilirsiniz. Burada bir şey anlatmama gerek yok. Şöyle e, Windows'tan Mac'e nasıl geçiş yapacağız hemen onu söyleyeyim isterseniz. İki yöntemimiz var. Birincisi, bilgisayar kapalı tuttuktan sonra açma düğmesine bastıktan hemen sonra alt düğmesine basıyoruz. Kontrol ve C M D'nin ortasındaki tuş, kontrol, daha doğrusu alt düğmesine basılı tutuyoruz ve önümüze seçenekler geliyor. Oradan Macintosh'u seçtikten sonra devam ediyorsunuz. Ya da çok çok daha kolay bir yöntem. Bu driver'ları kurduktan sonra Windows'a bakın burada yönetim panelinden Bootcamp ayarlarına basıyorsunuz. Denetim masası var bakın burada. İlk önce onu göstereyim. Buradan ee, bu trackpad ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Hani dokunduğunuz zaman yapılabiliyor. İkinci tıklamayı açabiliyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Neyse, devam ediyorum. Bootcamp'e bastığınız zaman O S X ile yeniden başlat diye bir seçenek var bakın burada. O S X ile yeniden başlat dediğiniz saniye tamam diyorsunuz. Kapanıyor. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Hemen sistemi kapatıyorum. Windows'a nasıl geçiyorsunuz onu da göstereyim hemen. Aa, öyle bir ayar yok burada. Evet, kapandı. Şöyle biraz tripodu geri almak istiyorum.
Açma tuşuna basıyorum. Alt düğmesine basılı tutuyorum gördüğünüz gibi.
Bırakmıyorum seçenekler gelene kadar. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü disk geldi. Windows ya da bakın ben burada Mac, Berk Macintosh olarak ayarlamışım. Windows'ta sağında, sağında kalıyor. Windows'u Enter yaptığınız zaman gördüğünüz gibi Windows açılıyor. Evet, e, bugünlük bu kadardı. Küçük ipuçlarıyla devam edeceğiz videolarda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum ve Windows'unuz hayırlı uğurlu olsun.
Merhaba sevgili Tekno Apple izleyicileri. Buraya kadar geldiyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Buraya tıklayarak kanalıma abone olabilir. Üstteki linke tıklayarak da bir önceki videoma, alttaki linke tıklayarak da herhangi bir videoma gidebileceksiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.